Isıları girmek için sıcaklık, sınır değerleri. Burada ısıların değerlerini giriyorsunuz. En az yüz elli derece gelmeden makineye yol veremiyorsunuz. Bu onun emniyetli göstergesidir. Şu anda ısılar yetmiş sekiz olduğu için ne kadar start'a versek dahi, biraz geri gelirsek abi, bassak dahi start almaz. Hilesini de göstereyim mi? Hilesini gösterelim mi? Hilesini şey, tekrar aynı yere geliyorsun. Emniyetleri komple iptal ediyorsun. Emniyetleri komple iptal ettikten sonra makine start alır. Ama bu tehlikeli burguları kırabilirsin.
Evet. Onun için eski haline alalım.
Eski haline alıyoruz. yüz elli derece altında makine yol veremez.
Diğer sayfada var.
O ön kalıp.
Evet. Bunları bir yapacağız herhalde.
Efendim? Ha.
Kalıbı bir, bir yapıyorsun.
Onu da göstereyim sıcak sınırı. Diğer sayfa kalıbı bir bir yaptım. Aslında onlar da yüz elli olması lazım.
Evet. Bunlar da yüz elli olması lazım. Kalıp yüz elliye gelmeden start almayacak.
Aynen öyle.
Bu şekilde düzeltildi. Önceden bir de oralar.
Mutlaka elektrik sensörünü takın. Bunlar makinenin emniyeti açısından çok önemli. Hem kaliteli üretim hem emniyet.
Basınç sensörünü taktığımızda burayı dört yüz elli iki yüz yirmi yapıp böyle de ayarlamamız gerekiyor ki uyarı versin.
Şu anda basınç sensörümüz olmadığı için mecbur iptal etmek için yüksek bir değer yazıyoruz ki makineye yol verebilirsiniz. Aksi takdirde makine çalışmaz. O yüzden şurada gördüğünüz gibi alarmlar da gitti. Şu anda makineye yol verebilirsiniz. Isılardan dolayı yol veremiyoruz. Isılar gelmediği için yol veremiyoruz. Bak, bakın beyler. Isılar start gelmediği zaman mutlaka kontrol edelim. Buradaki ısılar mutlaka şuradaki ısı değerlerinin üzerinde olması lazım. Aksi takdirde yol veremezseniz arıza diye bizi çağırmayıp boş yere para vermiş olursunuz.